Evet. Şimdi canlarım, bu konunun temelinde olan şey nedir? Aslında bizim normal hayatta yaptığımız 4 işlemin ta kendisidir. Şimdi mesela biz 2x eksi 4 eşittir 12'yi çözerken nasıl çözüyoruz canlarım? 4'ü karşıya artı 4 atıp 2'ye bölüyoruz değil mi? Heh. O zaman hocam 2x eksi 4 küçüktür 12 yazdığı zaman da aynı şeyi yapabiliyoruz. Yani burada da gene bu 4'ü karşıya atıp her iki tarafı da 2'ye bölebiliyoruz. Yani normal 4 işlemde yaptığımız her şey aslında arkadaşlar bu konuda da bakidir. Şimdi 3 küçüktür 2x eksi 1 küçüktür 11 gibi bir denklemimiz olsun mesela. Şimdi canlarım burada biz x'i yalnız bırakırken eksi 1'i bu tarafa artı 1 atıyoruz ya. Kesmez. Aynı zamanda bu tarafa da artı 1 olarak atacağız. Yani 4 küçüktür 2x küçüktür 12 olacak. Hocam burada x'i yalnız bırakmak için burayı 2'ye bölüyoruz ya. He, o zaman burayı da 2'ye, burayı da 2'ye böleceğiz. Yani yaptığımız bütün işlemleri canlarım iki tarafa da uygulamak zorundayız bu tarz ifadelerde. Peki 10 ve 5. Hangisi daha büyük canlar? 10. Peki benim canım sıkıldı. Gittim bunu eksi 1 ile, bunu da eksi 1 ile çarptım. Tamam mı? O zaman hocam burası eksi 10 yapar, burası eksi 5 yapar. Hangisi daha büyük canlar? Eksi 5. Allah Allah. Bir dursun bakalım. 10, 5. Hangisi daha büyük? 10. Peki benim kafam attı. Gittim bunu eksi 5'e böldüm. Bunu da eksi 5'e böldüm canlarım. O zaman burası eksi 2, burası eksi 1 yaptı. Hangisi daha büyük hocam? Eksi 1. Yön döndü mü? Döndü. Yön döndü mü? Döndü. Peki canlarım 1 bölü 2 mi daha büyüktür 1 bölü 3 mü? Hocam tabii ki de 1 bölü 2 daha büyüktür. Peki canlarım benim burada kafam attı. Bunu komple ters çevirdim 2 yaptım. Bunu komple ters çevirdim 3 yaptım. 2 mi büyük 3 mü? 3. Yön döndü mü? Döndü. O zaman canlarım bir eşitsizlik toplam 3 durumda yön değiştirir diyebilir miyiz? 1. Eksiyle çarparsak. 2. Eksiye bölersek. 3. Komple ters çevirirsek diyebiliyor muyuz hocacığım? Diyebiliyoruz. Yani eşitsizlikler o zaman canlar 3 tane durumda yön değiştirebiliyormuş değil mi? Heh. Şimdiki canlarım bu bilgiler eşliğinde gelin önce klasik birkaç tane soru çözelim. Normal 4 işlemli. Ondan sonra da ÖSYM sorularına doğru dalış yapalım. Bakın bana burada böyle bir denklem vermiş ve x'in alabileceği en küçük tam sayı değeri kaçtır demiş. Kardeşler ne dedik biz? Bu işlemler dedik 4 işlemin tamamen aynısıdır dedik. O zaman arkadaşlar ben bu eksi 16'yı bu tarafa artı 16.
6x de bu tarafa eksi 6x olarak atarsam. Sanırım sol taraf 16 ile 8'i toplarsam 24 küçüktür. Sağ taraf 10x'ten 6x çıkartırsam galiba 4x kalacak. Peki hocam burada x yalnız kalsın, diğer iki tarafı neye böleceğiz biz? 4'e. Nasıl 4'e ama? Artı 4'e. O zaman 6 küçüktür. Şu 4'ler giderse x kalır. Yani bizim x'imiz 6'dan büyük bir sayı olacak canlarım. O zaman 7 olur, 8 olur değil mi? 9 olur, sonsuza kadar gider. Şimdi bu ifade benden x'in alabileceği en küçük tam sayı değerini istemiş. O zaman cevabımız tabii ki de kaç olacak arkadaşlar? 7. Şimdi önce dediğim gibi bir 5-6 soru klasik soru çözelim. Ondan sonra tamamen ÖSYM bölgesine geçelim canlarım. Yani bunlar da 4 işlem evet ama bunları da hafife almayın kardeşler. Şimdi yapıyorsunuz mu yapamıyorsunuz mu bilemiyorum. O yüzden ben buraya bu sorulardan biraz koydum. Şimdi soru 2. Y büyük sıfırdan böyle bir denklem vermiş. X'in en büyük tam sayı değeri kaçtır demiş. Bak gülüm. Sen istersen burada 5y'yi karşıya atıp her iki tarafı da y'ye bölebilir misin? Evet. Ama tercih etmeyeceğim. Sen istersen bunların ikisinde ortak y olduğu için bunları y parantezine alıp bu soruyu çözebilir misin? Evet. Bunu da tercih etmeyeceğim. Bence canlarım buradaki en kolay çözüm yolu ne biliyor musunuz? Şimdi bana y sıfırdan büyük mü demiş? Evet. O zaman gidin y'ye 1 verin. İsterseniz 2 verin. Yani burada hangi değeri verdiğinizin çok da bir önemi yok. Şimdi ben soruda burada y gördüğüm yere gider komple 1, komple 1 yazarsam x çarpı 1'den burası x eksi 5 kere 1'den burası 5 küçüktür 0 diye bir denklem bulmaz mıyım hocam? Evet. Peki ben bunu karşı tarafa atarsam x küçüktür 5'ten olmaz mı hocam? Olur. Şimdi bu arkadaş 5'ten küçük. 4 olur, 3 olur değil mi? 2 olur, sonsuza kadar gider. Bana x'in alabileceği hangi değeri sormuş canlarım? En büyük tam sayı değerini. O zaman cevabımız galiba sanırsam 4 olur. Zaten en küçüğü soramaz. Çünkü cevap eksi sonsuza kadar gidecek burada. Evet. Klasik bir soru çözümü yaptık gene. Geldik soru 3'e. Canlarım böyle olduğuna göre x'in alabileceği tam sayı değerleri toplamı kaçtır demiş. Şimdi biz yön varsa yaptığımız bütün işlemleri iki tarafa yapabiliyoruz demiştik değil mi? Evet. O zaman canlarım ben burada içler dışlar yaparsam aynı zamanda buraya da içler dışlar yaparsam 5 ile eksi 3'ü çarparsam eksi 15 küçüktür. 2x artı 11 küçüktür. 9 kere 5'ten 45'e döner miyim hocam? Dönerim. Buradan sonra bu 11'i karşı tarafa eksi 11 attım. Ama bu beni kesmez. Bir de buraya eksi 11 atacağım. Yani iki tarafa da bu işlemleri yapacağımızı söylemiştik. O zaman burası eksi 26 küçüktür.
2x küçüktür. Çıkartırsak galiba 34 kalıyor. Hocam burada x yalnız kalsın diye her üç tarafı da tek tek 2 sayısına böler isek. Şöyle yan çekeyim canlarım. Sanırım eksi 13 küçüktür x küçüktür 34 bölü 2'den 17 gibi bir sonuç bulurum. Bakın soru bana x tam sayısının alabileceği değerlerin neyini sormuş? Toplamını. O zaman kardeşler madem ben burada toplam arıyorum. X eksi 13'ten büyük. Eksi 12 ile başlar. Eksi 11 değil mi? Böyle gider gider gider. 11, 12, 13, 14. Şöyle hepsini açık açık bence yazalım, başımıza bela gelmesin. 15 ve 16 değerlerini alırız. Doğru mu? Şimdi biz bu değerlerin toplamını arıyorsak canlarım. Eksi 12 artı 12. Eksi 11 artı 11. Bu göbek komple birbirini yer mi? Yer. O zaman canlar buradan geriye galiba 13, 14, 15 ve 16 sayılarının toplamı kalır. O zaman bunları da bir araya toplarsak buradan Sivas'a selam olsun. Cevabımız galiba sanırsam 58 çıkmış olur. Yani aradığımız cevap o zaman neymiş hocam? 58. Şimdi geldim soru 4'e. Canlarım bunun özelliğini burada anlatayım istedim. Az önceki konu anlatımında değil. Şimdi bana burada x reel sayısı için aşağıdaki aralıklardan hangisi doğrudur demiş. Şimdi canlarım içler dışlar yapabilir miyiz? Evet. Ama istersek şunun paydasını 3 ile çarptığımızda ikisinin de paydası 6 oluyor mu? Oluyor. O zaman canlar eşitlik durumunda ikisinin de paydası 6 ise bu paydaları görmezden gelebiliyoruz. Yani x artı 8 küçük ve eşit 3 ile 5'i çarptım hocam 15x. 3 ile 2'yi çarptım hocam eksi 6 geldi. Değil mi? Şimdi burada bir yan bir yan yapacağım. Aldım bunu bu tarafa artı 6. Attım bunu bu tarafa eksi x. Canlar o zaman 14 küçük eşit sanırım 14x çıkıyor. Her iki tarafı da güzelce 14'e bölecek olur isem sanırım 1 küçük eşit x çıkıyor. Şimdi benden burada istenen şey ne? Aralık. Şimdi canlarım aralıkla ilgili ne bilmeniz gerekiyor? Bakın. Küçük, büyük, paranteziniz yuvarlak yani açık parantez. Küçük eşit, büyük eşit. Paranteziniz köşeli parantez olacak canlarım. Eksi sonsuz, şöyle artı sonsuz. Yani sonsuzlukların parantezi ise her zaman açık olacak canlarım. Tamam mı? Şimdi siz burada aralık mı arıyorsunuz hocam? Evet. Şimdi birden büyük ve eşit. O zaman birden büyük ve eşit diyorsa artı sonsuza kadar gitmeliyim canlarım. Sonsuzun parantezi her zaman ne dedim? Açık. Sayı için buraya baktım. Eşitlik var mı canım benim? Var. Eşitlik varsa parantez nasıl parantez olacaktı? Kapalı parantez. Yani sorumuzun cevabı o zaman 1 ile artı sonsuz aralığı ama 1'in olduğu yer kapalı parantez. Yani B şıkkı olmuş olacak canlarım. Umarım anlaşmışızdır.
Şimdi <coughs> geldim bir sonraki soruya. Bak canım benim. Buna benzer yukarıda bir tane soru çözdüm. Bu da zaten çıkmış bir KPSS sorusu. X sıfırdan küçük bana böyle bir denklem vermiş. Bu koşulu sağlayan y'nin en küçük değeri kaçtır demiş. O zaman x sıfırdan küçük diyorsa derhal ama derhal git x yerine eksi 1 yaz. Ha, canın isterse eksi 2 de yazabilirsin ama bence 1 ile eksi 1'i kullanmak her zaman daha mantıklı. Şimdi ben bu x'e eksi 1, bu x'e eksi 1'i gerçekten yazarsam. Şimdi 2 ile eksi 1'i çarparsam galiba burası eksi 2 tane y. Eksi 10 ile eksi 1'i çarparsam galiba burası artı 10 küçüktür 0 haline gelirim. Şimdi arkadaşlar buradan sonraki aşamada ben 2y'yi karşıya atarsam 10 küçüktür 2y'ye dönmez miyim hocam? Dönerim. Her iki tarafı güzelce de 2'ye bölersem sanırım y büyüktür 5'ten bulurum. Şimdi bu y 5'ten büyük 6 olur, 7 olur, böyle sonsuza kadar gider değil mi? Evet. Şimdi bana bunu sağlayan y'nin en küçük değeri kaçtır demiş. O zaman canlarım burada benim y yerine alabileceğim galiba en küçük değer kaçtır? 6. Yani cevap o zaman E şıkkıdır. Yani gördüğünüz gibi canlarım değer verdiğimiz zaman cevaba çok rahat bir şekilde ulaşabildik. Şimdi 6. soru. Yine beraberiz. Çözelim. Ondan sonra arkadaşlar ÖSYM bölgesine girelim. Şimdi canlarım bu A'ya eksi 2, B'ye de eksi 1 versem. Bunlar sıfırdan küçük değerler. Bana C için aşağıdakilerden hangisi doğrudur demiş. Şimdi bu da bir KPSS sorusu. Şimdi biz A'ya eksi 2 verdik, B'ye eksi 1 verdik. Kardeşler burada tek yapmanız gereken şey düzgünce işlem çözebilmek. Şimdi 3 kere eksi 2 ne yapar? Eksi 6. Eksi eksi 1 ne yapar? Artı 1. Bölü A'mız neydi hocam? Eksi 2. Bunu da eşiti C. Şimdi kardeşler eksi 6'ya 1 koyduğumuz zaman galiba burası eksi 5 yapar. Bölü eksi 2 yapar. Şimdi biz burada eksi eksiye bölersek bunlar birbirini götürürler. 5'i 2'ye bölersek o zaman sorumuzun cevabı 2,5 çıkar. Yani C'miz 2,5'tur. C için hangi aralık doğrudur diyorsa canlarım C sayısı galiba 2 ile 3 arasındadır. O zaman cevap Ceyhan der. Sorumuzu kapatırız. Evet. Şimdi canlarım bunlar bizim klasik sorularımızdı. Evet, içinde ÖSYM soruları da vardı. Şimdi basit eşitsizlikler konusunda canlarım bizim yapmamız gereken şey nedir dedik? 1. İşaret bulabilmek. 2. Sıralama sorularını yapabilmek. Şimdi canlar işaret soruları çözülürken bizim burada bir şarkımız vardır. Belki bu şarkıyı daha önce duydunuz benden veya duymadınız. Ben söyleyeyim öyle başlayayım. Şarkımız şu. Üzeri çifti fırlat at, tekin de üzerini sil. Bir daha söylüyorum. Üzeri çifti fırlat at, tekin de üzerini sil. Siz de.
Umarım şarkıyı söylemişsinizdir. Çünkü bu şarkıyla bizim çözebileceğimiz gerçekten ama gerçekten birçok soru olacak. Şimdi canlarım bana burada böyle bir ifade vermiş. Şöyle ekranı biraz büyüteyim. ABC gerçel sayıları için aşağıdakilerden hangisi doğrudur demiş. Bakın. Şimdi üzeri çifti fırlat at selamın aleyküm. En azından bir temizlik yaptım mı? Yaptım. O zaman benim B'm sıfırdan küçük ise B'nin işaretinin burada banko ama banko eksi olduğunu buldum mu? Buldum. Şimdi canlar eşitsizlikler konusunda eğer bir çıkartma işlemi görüyorsanız benim size tavsiyem cevap bulurken daha rahat bulabilirsiniz diye hemen eksi olan ifadeyi karşıya atın. O zaman A küçüktür B'den oldu. Şimdi burada büyük olan B küçük olan A değil mi? Evet. Peki sen B'nin işaretini ne buldun kuzum? Eksi buldun. Şimdi A eksiden daha küçük bir sayıysa, mesela eksi 1'den daha küçük bir sayı söyleyin desem ne dersiniz hocam? Eksi 2, eksi 3, eksi 4, eksi 5, eksi 6. O zaman A'nın da hayli hayli bundan daha büyük eksi bir sayı olması gerekmez mi cancağızım? Evet. Şimdi burada ne yazıyor? A bölü B yazıyor. Şimdi A'mız eksi, B'miz eksi. Eksiyi eksiye bölersek artı. Şimdi C artıdan daha büyük bir sayıysa artıdan büyük olan sayı zaten ama zaten artı olmak zorunda değil mi hocam? Evet. O zaman ben bu işaretleri buldum arkadaşlar. Bana ABC için aşağıdakilerden hangisi doğrudur demiş. Tek tek deneyelim. A'mız eksi, B'miz eksi, C'miz ise artıydı. Canlar biz burada eksi ile eksiyi çarparsak ne olur? Artı. Artıyı artıya bölersek ne olur? Burası o zaman komple artı çıkar. Peki artı olan bir ifade sıfırdan küçük olabilir mi? Hayır hocam, o zaman Adana gitti. Bolu. A'mız eksi, B'miz eksi, C'miz artı. Eksi eksi artı, artı ile artıyı çarptım gene artı. Peki artı olan bir ifade sıfırdan küçük olabilir mi hocam? Hayır. Bu da gitti. Ceyhan'a geldim. A'mız ne? Eksi. Ha, şimdi geldik B ve C'ye. Canlarım burada B negatif değil mi? C ise pozitif. O zaman C daha büyük değil mi? Evet. O zaman biz burada küçükten büyük çıkarsa hiç öyle işarete girmeden sonuç direkt negatif olur diyebilir miyiz? Evet. İsterseniz rakamda deneyebilirsiniz. Biz burada eksiyi eksiye bölersek galiba sonucumuz artı çıkar. Peki artı olan bir ifade sıfırdan küçük olabilir mi hocam? Hayır. Değil mi? Bu da gitti. Geldim Denizli'ye. Canlarım A'mız eksi değil mi? B'miz eksi. Şimdi biz eksi ile eksiyi toplarsak burası bir kere banko ne? Eksi.
C'miz ne? Artı. O zaman ben burada eksiyi artıya bölersem galiba sonucum negatif. Peki eksi olan bir ifade sıfırdan küçük müdür hocacığım? Evet. O zaman cevap Diyarbakır'dır kardeşler. Yani şarkıyla temizliği yaptıktan sonra ifadelerin işaretlerini bulursanız cillop gibi soruyu çözer geçersiniz. Şimdi bakın bir daha söylüyorum. Bu adamlar bize ya işaret soracak ya da sıralama soracak. Şu anda çözeceğimiz soru arkadaşlar 2024 ön lisans KPSS sınav sorusu. Şimdi canlarım, ABC gerçel sayıları için işaretler hangisidir diyor. Öncelikli olarak şunu söyleyeyim. Allah Muhammed aşkına şundan korkmayın. Bu hiçbir alta yaramıyor. Şimdi siz burada A bölü B'nin sıfırdan küçük yani negatif olduğunu biliyorsunuz değil mi? Evet. O zaman bunlardan biri artı biri eksi olmalı. Canlarım burada %50 şansınız var. Ben o zaman %50 şansımı kullanıyorum. A'yı eksi diyorum, B'ye artı diyorum. Eksi bölü artı. Sonuçta negatif yapar mı? Yapar. Şimdi A'ya ne dedim? Eksi. B'ye ne dedim? Artı. Bir kere ben burada artı ile eksiyi çarparsam burası komple eksi yapar hocam. Eksiyi sıfırdan küçük olsun istiyorum. Neye bölersem sonucum gene eksi de kalır? Artı. O zaman C bu durumda artı oldu. Ben A'ya ne dedim? Eksi. C'ye ne dedim? Artı. Artı ile eksiyi çarptım. Eksi. Peki eksi olan bir ifade sıfırdan büyük olabilir mi? Hayır. O zaman canlarım ben bir gudubetim. %50 şansımı düzgün kullanamadım. Yani biz burada A'ya eksi, B'ye artı deyince cevap çıkmadı değil mi? Evet. O zaman A'ya artı verelim, B'ye eksi verelim. %50 şansımız tutmamıştı. Şimdi diğer %50'yi kullanalım. Zaten bunu da tutturamazsak soru yanlış. Şimdi A artı B eksi. Bir kere ben artı ile eksiyi çarparsam hocam eksi. Eksiyi ben neye bölersem gene sıfırdan küçük yani eksi de kalırım. Artı. O zaman C'miz bu durumda artı. Şimdi A'ya artı verdin, C'ye artı verdin. Artı ile artıyı çarparsan artı. Artı olan bir ifade sıfırdan büyük müdür canım benim? Evet. O zaman aradığın işaretler bunlar. Yani A'mız eksi, tövbe artı. B'miz eksi. C'miz ise ne çıktı canlarım? Artı. O zaman sırasıyla artı eksi artı cevabımız galiba A şıkkı olmuş oluyor. Bence canlar, pardon biraz boğazımı yumuşatayım. Dediğim gibi burada işaret sorulduğu zaman biz bu işaretlerde bu rakamları düzgünce 1 artı 1 eksi diye başlatabilirsek sanırım cevaba da çok rahat bir şekilde ulaşabiliyoruz. O zaman az laf çok iş. Sıradaki soru ne biliyorsunuz mu canlarım? 2025 KPSS lisans. En taze soru bu. Tamam bak en taze soru bu. 2025 lisans. Şimdi <coughs> Bana aşağıdaki sıralamalardan hangisi doğrudur demiş. Yani bu soru bir sıralama mı sormuş arkadaşlar? Evet. O zaman sıralama soruyorsa canlarım tuhaf tuhaf denklem çözerseniz gerçekten çok üzülürüm. Direkt değer vereceksiniz. Bak direkt. Direkt değer ver abicim. Başka hiçbir şey yapmana gerek yok. Tamam mı? Verelim. Şimdi buranın birden küçük mü olmasını istiyorum hocam? Evet. O zaman ben bu z'ye 2 versem. X, Y, Z pozitif gerçel sayılar olmak üzere demiş. Hepsi artı. O zaman burası 1 bölü 2 oluyor değil mi? Evet. O zaman canlarım ben y'ye 1 bölü 3 veririm. Uygun mu? Şimdi z'ye 2 verdim. Şöyle yazayım canlarım. Wait. Z'ye 2 verdim. Değil mi? Y'ye de o zaman 1 bölü 3 verdim. Şimdi canlar şu bölge 1 bölü 3'ten küçük olacaksa bu bölgenin ben 1 bölü 4 olmasını isteyebilir miyim hocam? Evet. 1 bölü 4 olabilmesi için x'e kaç veririm kuzum? 4. Selamun aleyküm. Soru sadece bu kadardı. Bitti gitti abi. Bak bu konuda değer verdiğin kadar değer görürsün. Değer vermezsen bence kahrından ölürsün. O zaman bunlardan en küçüğü kim hocam? Y. Sonra kim hocam? Z. Sonra kim hocam? X. O zaman cevabımız galiba Y, Z, X. Şöyle kadrajı biraz ufaltayım canlarım. C şıkkı olmuş oluyor. Yani kardeşler bir daha söylüyorum. Sıralama soruluyorsa muhakkak ama muhakkak değer veriniz. Değer verdiğiniz zaman gerçekten değer görürsünüz. Kendisi 2025 KPSS lisans sorusuydu. Umarım anlaşmışızdır. Bu değer kısmı çok önemli olduğu için canlarım bu değer kısmıyla devam ediyorum. Şimdi bu da bir ALES sorusu. Aşağıdaki sıralamalardan hangisi doğrudur? Abicim sıralama mı sormuş? Direkt değer vereceksin. Bak A sıfırdan büyük. Ne vereyim A'ya? 1. Bittim. A'ya 1 mi verdim? Evet. Buranın cevabının sıfırdan küçük olabilmesi için ne vereyim B'ye? Eksi 1. Çünkü 1 kere eksi 1 eksi 1 yapar hocam. Ben B'ye ne verdim? Eksi 1. Değil mi? O zaman C'ye öyle bir değer vereyim ki canlarım. Burası birden büyük mesela 2 çıkabilsin. O zaman ne veririm ben C'ye abicim? 3. Bu kadar da abi. Değer verdiğin kadar değer görüyorsun. A'ya 1 verdin. B'ye eksi 1 verdin. C'ye 3 verdin. O zaman bu soru sana bunların sıralamasını sormuşsa ve şıklar küçükten büyüğe doğru gidiyorsa en küçüğün eksi 1 ile B mi? Evet. Sonra A mı? Evet. Sonra C mi? Evet. O zaman cevabın B şıkkıdır kuzum. Sakın gidip bunu bir ruh hastası gibi iki ayrı denklem şeklinde çözmeye kalkışma. Bir daha söylüyorum. Eğer bir soru sana sıralama soruyorsa kuzum direkt ne yapacaksın? Değer vereceksin. Şimdi canlarım bu logodan kaynaklı olarak biraz silik çıkmış. Ben orijinini buraya yazıyorum. X artı Y. Siz de kağıdınızdan düzeltebilirsiniz. Bunun sebebi şu, pembe logo kaynaklı maalesef canlarım. Küçüktür.
Z eksi x küçüktür y. Sorumuz bu canlar. Tamam mı? Bana aşağıdaki sıralamalardan hangisi doğrudur demiş. Gene bir sıralama mı sormuş? Evet. Kardeşler burada biz değerimizi verirken tekten olan bir ifade varsa oradan değer verelim. Bakın. Ben bu soruya y'ye değer vererek başlayacağım. Ama 0 bir de arada bu değer mi var? Evet. O zaman canlarım ben buradaki y'ye n eksi 2 değerini vereyim. 2 verirsem buranın 1 olmasını isterim. Değil mi? Çünkü 0 ile bir 2 arasında sanırım bir değerini kullanabiliyorum. Şimdi biz y'ye kaç verdik cancağızım? 2. O zaman x yerine öyle bir değer verelim ki burası sıfırdan küçük yani negatif çıkabilsin. O zaman hocam buna da eksi 3 veririm. Değil mi? Şimdi ben x'e ne verdim? Eksi 3. Aman dikkat, biraz burada işlem yaparken sakin ol. Şimdi burası eksi eksi 3'ten artı 3'e döner mi canım benim? Evet. Eksi eksi 3 artı 3. Cevabın o zaman 1 olmasını istiyorsam galiba z'ye hangi değeri veririm cancağızım? Eksi 2. Çünkü eksi eksi 3 artı 3, 3 eksi 2 1 değerini verir bana. Şimdi bu soru benden gene sıralama mı istedi? Evet. X eksi 3, Y 2, Z eksi 2. O zaman canlarım biz bunları sıralarken bunlardan en küçüğü kesinlikle kim? X. Sonra kesinlikle kim? Z. Bakın araya sıfır da serpiştirmişler. Bunlar sıfırdan küçük. 2 olduğu için Y zaten en büyüğü, yani sıfırdan büyük olmak zorunda. O zaman cevabınız budur. O da hangi şıkka tekabül ediyor? Yanlış görmüyorsam galiba B şıkkı canlarım. Umarım anlaşmaya başlamışızdır kuzular. Şimdi geldim buna. Bakın ÖSYM bıkmamış, o yüzden ben de bıkmayacağım. Lütfen şu konuyla ilgili salak salak sorular çözmekten vazgeçelim. Bu adamlar bize ne soruyor canlarım? Sıralama. Bana sayıları sıralayınız demiş. Bakın. Yukarıda dikkat ederseniz canlarım bunların hepsi harfli. Değil mi? Hiç öyle sıfırdan küçük büyük büyük bir şey yok. Şimdi şu aşağıda A ile C'nin çarpımı sıfırdan küçük. Ha, o zaman biri artı olmalı, biri eksi olmalı. Pardon. Canlar. Şimdi o zaman birine 1 vereyim, birine eksi 1 vereyim. Şimdi %50 şansımı kullanacağım gene canlarım. Şuna eksi 1 vereyim, buna 1 vereyim. Tamam mı? Salladım. Olmazsa tersini veririm abi. Şimdi ben C'ye ne verdim? 1. A'ya ne verdim? Eksi 1. C'ye ne verdim? 1. Değil mi? Şimdi 1 eksi 1 ne yapar? 0. 0 peki 1'den büyük müdür? Değildir. O zaman arkadaşlar gördüğünüz gibi %50 şansını kullanan ben yani El Türko gene %100 yanlış yaptım. Demek ki 1 eksi 1 olmayacakmış. O zaman buna 1 veririm hocam. Buna eksi 1 veririm hocam. Değil mi? Şimdi bir kontrol edeyim. Eksi 1 verdim. 1 verdim. Değil mi canım benim? Eksi 1 verdim. Şimdi 1 eksi 1 ne? 0. 0 eksi 1'den büyük mü canım benim? Evet. Bak tutturdum. Değil mi? O zaman burası eksi 1 ise ben şuranın cevabının komple mesela eksi 2 çıkmasını isterim.
Şimdi biz A'ya ne vermiştik canlarım? 1 vermiştik. O zaman bana B yerine öyle bir değer veriniz ki buranın cevabı eksi 2 çıksın. O zaman sanırım ben bu sayıya eksi 3'ü kullanırım. Bitti gitti abi. A'ya 1 verdim. B'ye eksi 3 verdim. C'ye ise eksi 1 verdim. Gene soru benden sıralama mı istemiş? Evet. O zaman en küçüğüm kim? B. Sonra kim? C. Sonra kim? En büyük olan artı olan A. Zaten arada 0 değerini de kullanmadığı için cevap B, C, A yani otomatikman E şıkkı olmuş oluyor kardeşler. Şimdi geldik buna. Hop. Heh. Şurası 2A canlarım. Görünüyordur umarım. Ya da ben bunu buraya bir yazayım gel. A çarpı B kare. Dediğim gibi logodan kaynaklı bunlar bazen silik görünüyor canlarım. Küçük. A artı C. Küçük. 2A eksi B yazıyor canlar soruda. Tamam mı? Şimdi bana aşağıdaki sıralamalardan hangisi doğrudur demiş. Öncelikli olarak üzeri çifti fırlat at. Selamun aleyküm. Değil mi? Benim burada bununla işim yok. Şimdi gene sıralama mı sormuş abi? Evet. O zaman ben bu A'ya eksi 1'i vursam. Tamam mı? Sıfırdan küçük ya. A'ya ne vurdum? Eksi 1. Şimdi buranın cevabının sıfırdan büyük yani 1 çıkmasını istiyorsam mesela C'ye kaç veririm kuzum? 2. Değil mi? 2'den 1 çık 1. Koşul sağlandı. O zaman canlarım bura 1 ise buranın da ben 2 çıkmasını isterim. Bak dikkat. A'ya eksi 1 verdiniz canlarım. 2 kere eksi 1 ne yapar? Eksi 2. Şimdi ben buranın cevabının artı 2 çıkmasını istiyorsam, bu da yanlış hatırlamıyorsam son aleslerden biriydi canlarım. Eksi 2'nin üzerine ne koymam lazım? Artı 4 koymam lazım. Peki buranın cevabının artı 4 olabilmesi için B yerine ne vermem lazım kuzum? Eksi 4. Niye? Eksi eksi 4 artı 4 eder. 4 eksi 2 2 eder. Gördünüz mü? Yani burada arkadaşlar siz neyden korkun biliyor musunuz? 4 işleminizden. Yoksa bu sıralama soruları gerçekten çok cacık. O zaman A eksi 1'dir. C 2'dir. B de eksi 4'tür değil mi? Evet. Hocam bana gene bunların sıralaması sorulmuşsa sanırım en küçüğüm eksi 4 ile B. Sonra eksi 1 ile A. Zaten en büyüğümüz kim canlarım? C. O zaman cevap B, A, C. Yani hangi şık olmuş oldu kardeşler? A şıkkı olmuş oldu. Ve hemen şuradan.